Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün sizlerle birlikte oyunumu oynayacağız. Akşam saatlerinde bir oyun videomuz gelecek ama bugün aslında başka bir şey çekeyim dedim. Hani biliyorsunuz şu anda hepimiz evdeyiz. yüzde seksen beş, yüzde doksan artık nüfus olarak evdeyiz ve bir süre böyle devam edecek. Ben de e, oynadığım oyunlardan on tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve karantinada oynanacak oyunlar listesi yaptım size. Umarım beğenirsiniz ve yorum kısmına da mutlaka oyun tavsiyelerinizi yapın. Zaman geçirmek için hem derslerimizi aksatmayalım hem de oyunlarımızı oynayarak karantina süresinde sıkılmayalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz ilk oyunla. Rocket League. Bu boş zamanlarımda sürekli oynadığım oyunlardan bir tanesi Rocket League. Aynı zamanda aslında çok basit görünse de arabalarla futbol oynamak biraz enteresan ve biraz da zor. Ama oynarken vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Birkaç vuruş tekniği ve biraz refleksle kısa sürede yıldız oyuncular arasına girebilirsiniz. E, Rocket League'i çok sık oynadığımı söyleyebilirim. Discord grubumuz var arkadaşlar. Orada Rocket League bölümü de var. Oradan birbirimize eklersek beraber de oynayabiliriz. E, Discord grubumuz yorum açıklama kısmında var. FIFA ve P E S videoları, futbol oyunları özellikle erkek oyuncuların vazgeçilmezi. Peki ben boş vakitlerimde ne oynuyorum? Tabii ki FIFA yirmi ile online maçlar benim en sevdiğim etkinliklerden. PlayStation dörtte oynuyorum, çok herkesin de bildiği gibi. P E S iki bin yirmide de videolar çekerek boş vakitlerimi dolduruyorum. Karantina günlerinde FIFA yirmi ve P E S iki bin yirmi imdadınıza yetişecektir. Artık hangisini severseniz onu oynayın. Oyun örneklerini kanalımda bulabilir ve fikir sahibi olabilirsiniz. Bu da yaşı biraz ufak olan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Onlar FIFA ve P E S ayrımını bilmiyorlar, hangisini bilmiyorlar. İzliyorlar futbol oyunu diye ama ismini bilmiyorlar. Onlar için e, kanalımı mutlaka incelesinler, birini seçeceklerdir. Ama ben FIFA'yı tercih ediyorum normal hayatımda. P U B G. Sanırım mobil oyun sektöründe yıkılmayacak bir liderlik kuran P U B G'yi biliyorsunuzdur. Karantina günlerinde P U B G Mobile ve bilgisayar sürümüyle evde oturmayı eğlenceli hale getirebilirsiniz. Oyundan kısaca bahsedecek olursak Battle Royale oyunlarının en beğenileni olmasının yanı sıra ekip olarak veya tek başınıza hayatta kalmaya çalışarak iki üç saat boyunca hiç sıkılmadan oynayacağınız bir oyun diyebilirim. Tabi bu oyunda hileciler biraz can sıkabilir. Age of Empires iki Definitive Edition olur, normal olur, artık o size kalmış ama yıllar geçer Age of Empires eğlencesi bitmez. Kör olana dek oynadığımız Age of Empires iki yepyeni sürümü Definitive Edition ile muhteşem grafikleriyle geri döndü biliyorsunuz. Geçtiğimiz Kasım ayında yayınlanan ve Age of Empires severlerin ilgisini çeken bu oyunu karantina günlerinde yüklemeyi unutmayın. Steam üzerinden arkadaşlarınızla meydan okuyabileceğiniz bu oyunda ırk olarak Türklerin de bulunduğunu belirteyim. Ha bu arada bilgisayar özellikleri düşük olanlar için Age of Empires iki yani Definitive Edition olmayan H D versiyonunu da önerebilirim. Farming Simulator on dokuz. Kör olana dek oynayacağınız bir başka oyun daha. Farming Simulator on dokuz ile gerçek bir çiftçi olmaya ne dersin? Muhteşem grafikler ve gerçekçi simülasyonuyla vazgeçilmez oyunlarımdan bir tanesi olan Farming Simulator on dokuzu çok seveceksiniz. Buğday ekip at yetiştirebileceğiniz bu oyun sizi sabahlara kadar eğlendirmeyi başaracaktır. Dikkat edilmesi gereken tek şey hızlı ve dikkatli olmak ve tabii ki kör olmamak arkadaşlar. Los Angeles Noir. Biliyorum birçok oyuncu bu oyunu belki de daha önce duymadı. Oyun iki bin on iki yılında yanlış hatırlamıyorsam, e, oyun severlerle buluştu ve çok iyi bir grafiklere sahipti. Polisiyeden hoşlanıyorsanız ve Sherlock Holmes tutkunuysanız size Los Angeles Noir'ı önermekten başka çare bırakmadınız bana. Yüz mimikleriyle bir insanın suçlu olup olmadığını anlayabileceğiniz, olayları çözebilme imkanı sağlayabileceğiniz bu oyunda bir dedektifin inişli çıkışlı hikayesini bulacaksınız kendinizi. İki defa bitirdiğim bir oyun arkadaşlar ve burada vereceğiniz kararlar başarınızı da etkiliyor tabii ki. Ha unutmadan söyleyeyim, oyun her ne kadar İngilizce olsa da internette Türkçe yaması mevcut ve, e, eğer İngilizcenize güvenmiyorsanız mutlaka Türkçe yamasıyla oynayın. Çünkü Türkçe, yani oyunu anlamanız bu burada çok önemli. Deceit. Tam okunuşunu bilmiyorum ama yepyeni oyunlardan bir tanesi. Aslında daha sürümü beta sürümü ama, e, beğendiğim oyunlardan bir tanesi. Abonelerimizden Erdem İzci Kılınç bana, e, bu oyunu önerdi ve şu anda yükledim. Biraz oynuyorum. Bu oyun tam bir ara bozucu ama onu söyleyeyim arkadaşlar. Ara-, arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz Deceit'i Steam üzerinden ücretsiz oynayabilirsiniz. beş kişi bir akıl hastanesinde hiç tanımadıkları bir sesle uyanıyor ve iki kişi enfekte ediliyor. Kan toplama, şu bu uğraşan kişiyi tespit edip öldürmeniz gerekiyor. Peki kim enfekte edildi? Kim yalan söylüyor? İşte burada iş size düşüyor. Biraz aklınızı kullanacaksınız ve bu oyun Steam'de ücretsiz arkadaşlar. Kitaplığınıza eklemeyi unutmayın. Kanalımızın ilk aboneleri mutlaka Left four Dead ikiyi ekip halinde oynadığımız günleri hatırlayacaktır. Enfekte demişken de aklıma Left four Dead iki geldi arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Zombi oyunlarını seviyorsanız ve arkadaşlarınızla veya tek başınıza botlarla vakit geçirmek istiyorsanız bu oyunu mutlaka oynayın. Kanalımda da bazı videolar var, mutlaka izleyin. Ama unutmadan bir tavsiyem var arkadaşlar. Lütfen ama lütfen arkadaşlarınızı yakmayın.
İmdat! Oğlum kaçtım lan.
Aa, molotofu yanlış yere attım.
Lan kim yaktı burayı?
<laughs> Ben attım. <laughs>
Lan kim yaktı burayı ya?
Oğlum imdat lan.
Beyler kusura bakmayın ben attım.
Battle Royale teması ve hayatta kalma oyunlarının revaçta olması birçok yapımcıyı da harekete geçirdi. Tıpkı şimdi herkes maskeci oldu ya. İşte Battle Royale'de yani P U B G oyunu ve Fortnite oyununun başarısı da birçok yapımcıyı harekete geçirdi. Last Oasis diye bir oyun var. Dünyanın dönmeyi bıraktığı, hayatta kalan herkesin çılgın bir açık dünya oynayışında kendisine has alet edevat yaptığı bir tema var arkadaşlar. Bu oyunu da mutlaka inceleyebilirsiniz ancak Fortnite'ın crafting mekanizmasını alarak bir üst seviyeye taşıyan Last Oasis karantina günlerinde oyun arayanlar için biçilmiş kaftan. Grafikler çok şahane değil mi ama valla çok beğendim arkadaşlar. Son olarak oyun yapımcılarından biri olan on bir bit Studios, yani hepimizin tanıyacağı bir oyun ama yine yaptı yapacağını. iki bin on sekizin ortalarında yayınlanan bu oyun toplumsal bir hayatta kalma oyunu olma özelliğinin yanı sıra zorluğu ile de beni çıldırtan oyunların başında geliyor. Ee, tam olarak bir oyuna dört kere tekrar başladığımı hatırlamıyorum. Genelde hemen çöze, çözerim ama bu oyun o kadar çok zor ki, tabii aşırı zor da oynadığım için biraz daha zorluyor. Muhteşem grafikleri falan yok. Sadece zeka ve kıvraklık var. Dünyada son kalan şehrin imparatoru olduğunuzu düşünün ve soğuktan donmak üzere olan bazı adamlar var. Altyapı sizde, insanları siz yönetiyorsunuz. İnsanların hayatta kalmasını siz sağlıyorsunuz. Meziyetlerim var diyorsanız Frostpunk oyununu mutlaka oynayın, tam size göre arkadaşlar. Evet, karantina günleri oyun oynayarak, ders çalışarak, kitap okuyarak geçiyor ve en önemlisi kendimizi geliştirerek geçiyor arkadaşlar. Biz de tabii ki de Sportaküs T V olarak e, video çekiyoruz. Onun dışında ajans hattı nokta com diye bir haber sitemiz var. Tüm haberlere oradan ulaşabilirsiniz ve e, sosyal medya hesaplarımızı mutlaka takip edin. Hepinizi çok seviyorum. E, biliyorsunuz arkadaşlar, elli bin abone olma isteğim var ve tabii ki bu da sizler sayesinde olacak. Arkadaşlarınıza önerip kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olarak bunları sağlayabilirsiniz. Video isteklerinizi ve karantinada oynanacak oyunlar listesi, listenizi on tane oyununu aşağı kısma yazarsınız. Diğer oyuncular da e, görecektir. Her gördüğüm listeye kalp atarak yukarı çıkmasını sağlayacağım. Listelerinizi mutlaka yapın. Hepinizi çok seviyorum. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet vur artık.
Radamel Falcao.
Vur. Vur hadi be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.